Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Euro Truck Simulator yani E T S iki oynayacağız. Demo oynayacağız arkadaşlar. Gerçeği biraz pahalı. Ondan demo indirdim. Bu arada e, videonun sonlarına doğru size bir taktik vereceğim. Eğer bu taktiği yaparsanız normal gerçek E T S iki gibi oynayabiliyorsunuz. Şimdi bizim ilk önce kısa bir rotamız var. Scania aldım. Scania aldım derken şey, ee, hemen şuradan göstereyim. Şuradan nakliye piyasasından e, tek seferlik işten aldım. Yani benim değil. Zaten oyunda kendi tırınızı aldıktan sonra bir iş tamamlıyorsunuz, demo bitiyor. Onunla alakalı bir taktik vereceğim. Bakalım çift dorse mi tek dorse. Kaldırdı mı? Bakın. Durun bir. Ay. Heh. Şöyle. Ay çalışmıyor. Neden? Neyse boşverin. Şimdi Scania var altımızda. Scania ne bu? Scania R dört yüz elli. Güzel. Ben koltuk ayarımı yapmayı unuttum. Arkadaşlar koltuk ayarı. Şimdi S ile bunu, D ile böyle al. S ile böyle al. Böyle indir. Tamam herhalde. Evet tamam. Hemen çıkalım. Ee, beş tonluk bir yükümüz var. Yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz dört kilometre. Rahat rahat bitireceğiz. Sinirleneceğiz. Güzel olacak. Ee, hemen şöyle. Ben otomatik kullanıyorum. Direksiyon seti yok. Normal mouse oynuyorum. Ondan dolayı yani çok rahat dönüşler yapamıyorum. Dönüşler yapamadığımdan dolayı kazalar da yapabiliyorum. Hiçbir sorun yoksa çıkalım. Nereden çıkıyoruz? Buradan mı çıkıyoruz? Nereden çıkıyoruz? Orası çıkışlı yer herhalde. Buradan çıkacağız. E, e, git. Ha.
Sesi çok güzel. Şuradan, ha, buradan çıkılıyor. Arkadaşlar bu arada demoyu indirdiğinizde en az yarım saat tuş ayrı yapıyorsunuz. Çünkü her şey aşırı farklı. Eğer şu W A S D ile oynuyorsanız bir de sinyallere A Q veya Z C, ay konuşamadım. Sinyaller di ya e-posta geldi, bir saniye. Gelin bakalım kimden gelmiş. Kendi sahip şoförler aranıyor. Hmm. Bunu ne yapabiliriz? Nesin? Yani bunun normal sürüş falan aynı da sinyaller size acayip değişik gelecek. Park freni şu an el freni çok değişik gelecek. Ben şu an el freni kullanmıyorum. El frenine P atadım ama silecekte çalışıyor. Şu an P'ye basıyorum bak. Bir de ay'a kadar kademesi var. Bitti galiba. Ha tamam. Şimdi buradan döneceğiz. Şurada kötü sürüyor olabilir mi? Ondan onu göstermeyin de. Olabildiğince gerçekçi sürmeye çalışacağım. Hız konusu dahil değil tabii ki. Çok rahat gidiyorum. Ya mouse oynamak çok zor. Mouse oynayanları cidden yani tebrik ediyorum. Bekleyelim hadi, gerçekçi oynayacağız, bekleyelim. Normalde trafik cezaları kapattım. Niye olmuyor ya? Drop ye yemeye başladı. Tam düzeldi galiba. Şu an arkada olsam şu aralardan geçerdim de. Arkada değilim. Hadi yanda. Hiç kimse yok var ya, aslında geçilir. Neyse tam geçilir derken bir oyun donuyor gibi ya. Grafikleri de farkındaysanız o kadar yüksek değil. Ortada oynuyorum. Tabii oynadığım bilgisayar oyuncu bilgisayar değil, ondan dolayı sıkıntı çıkarıyor. Yani bak tam ben adını unuttum. Çekil lan. Usuzu çekil lan.
Sinyal verelim. Hiç yani geçeceğiz mi? Geç. Dur. Dur. Lütfen dur. Lütfen dur. E biz şimdi şeridin anasını belledik, ayıptır. Aa, bununla şu tekerde mi dönüyor? Ay. Bakın doğru en arka tekerde dönüyor. Oğlum fena drop yapıyor ya. Drop sorununu bir çözemedim gitti. Ses çok kötü geliyor olabilir. Hmm, malum. Oyun şey değil tabii ki de. Kulaklık da fazla güzel değil. Ya ben dokunmadım sana. Buna bana dokundun diyemezsin. Ben sana dokunduysam bu ekranda yazar. Şuradaki küçük ekran var ya, ekranda. Dediğim gibi bilgisayarın ekranda sağ, sağ, sağda altta ekran var ya, orada yazar. Ya bu ne ya? Tüm trafik ışıklarına takılmak zorunda mıyız ya? Ben geçiyorum ya. Ya yine P'ye bastım. Hay. Oha lan, bu araba böyle doğrusu tıklıyor muydu? Şey takılıyor muydu? Vay anasını. İtfaiye dönersen yerim seni. Teşekkürler. Doğru. Bakın manın kornası acayip komik. Ben buradan beşinci kez iniyorum. Evet. Milano. Akmaya İspanyol'a geldi. <laughs> London. Bakın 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 bakın. Bakın. Mouse'la oynadım, oynadığımda böyle sorun da çıkıyor. Dönmüyor. Direksiyon setiyle oynarsam dönüyor. Ondan dolayı direksiyon seti bu, bu oyunda çok gerekli. Burası ne lan böyle? Ya şu tırlar doksan sanırım çok kötü ya. Ben bir kesin daha hile yok bug'la beraber bu tırı yüz seksen mi iki yüz mü öyle bir şey basmıştım. Ama cidden basıyordu. Ama R beş yüzlü falan. Bak hep şuralardan görüyorum, görüyorum. Keşke geçsem diyorum. Geçiyorum ama hiç fark etmiyorum geçtiğimi. Ben bu videoyu anında yayınlayabilirim, yayınlayamayabilirim. O yüzden çok da kasmayın buraya. Yani duruma göre diyeceğim de ben böyle beş video çekeceğim net. Ondan sonra atacağım. Abonelere göre, ay, şey, like'a göre tekrar atarız.
Nereden döneceğiz? Şu şeride geç, geçelim. Bak geç şuraya. Sen ne yapıyorsun ya? Pardon, polismiş. Çarpacak gibi geliyor. Bu ne yapıyor ya? Tövbe estağfurullah. Bu nereden dönüyor lan? Yavaşlayalım. kırkta denilen yere biz yetmişte altmışta dönüyoruz kardeş. Oha, elli yedi ile dönünce tam dönüyor. Ay dön git. Heh. Onun arkasına şarkı da koyabilirim. Arkadaşlar bu arada şey düşünüyorum yani. Ee, öyle hafif edit yapacak. Hafif dediğim şöyle. Sadece arkaya müzik falan ekleyecek. Ama müzik şeye göre ekleyeceğim. Eğer şu an bu videoda sesim net gelmiyorsa o zaman şey ekleyeceğim. Nereden gidelim? Gene şuradan gidelim. Buradakiler oto. Aa. Açıl. Otobana girdi. Şimdi şuraya bir tane daha da girdi. Başka yok. Yoksa devam. İleride benzinliğe girelim bir girelim. Az mazotumuzu fullleyelim. Ben de F bir nedense fareyi getirmiyor. Bakın şu ekranda şu an elimle gösteriyorum da siz onlardan göreceksiniz. Ama ekranın sağ alt köşesinde şey var ya. Ekran var ya, navigasyon olduğu şey. İşte orada e, or, orada bak o ekranın sol altında fare tuşu var F bir. Basınca gelmiyor. Kardeş şimdi bak benzin almasa ben bu alıyor mu benzin? Alıyor mu? Al şunu. Ee, gelmedi. Ne bakacağız?
Kapışsın dedi. Durun bir gelin arkaya geçelim de. Buradan arkaya geçebileceğiz mi? Bakın şuradan geçebilir miyiz ya? E, denemekten zarar gelmez. Ya da boşver ya da girdi hadi kırdı. Da buradan girmez oğlum, biz zaten şuraya zor sığıyor. Zor. Şimdi şu ileriden gideceğim. İleriden dediğim şu kamyon tır geliyor ya, onun olduğu yerden gideceğim. Karşıdan bir tır gelirse sıçıyor. Ay. Şimdi bakıyorum. Gelmiyor ama biz dönebilecek miyiz bu açıdan? Hayır. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bakın buraya sıfır geçiyoruz. Bakın bakın bak bak. Sen ciddi misin ya? Neyse bak gördünüz mü, sıfır geçtik. Lan. Ya dayı, ben de sabahtan beri mazot almaya çalışıyorum ya. Lan. No. Tırı da yakıyor. Ha. Birazdan arka kısma gideceğiz. Eyvallah. Ya kanka tır. Ha. Lan ne? Dorseyi ben bir yere çıkarmaya deneyeceğim. Bakayım çıkıp gidebiliyor muyum? Bakın bakın bakın. Gelin bir dolaşalım. Arkadaşlar burayı görmüyorsunuz. <clears throat> Hız denemesi yapıyoruz be. Uf.
Bakın mermi gibi hızlanıyor. Bakın şimdi ortalama yerine nasıl gireceğim, bakın bak. İzleyin. Sadece izleyin. Bak normal seksenle girdik. Hiç sıkıntı yok. Bak bak bak. Burada da hiç sıkıntı yok. Selamünaleyküm. Az. Cevabımızı aldık. Lan bunun arasında mı dönüyor? Yeni fark ediyorum. Hemen şöyle geri geri yanaşalım. Uyuyalım mı ya? Oyunda sıkıntı çıkar mı acaba? Ben daha çok geriye gitmek istiyorum da. Yeter. Yeter. Şimdi ya tabii şu bir şey yok mu? Düzeltmek istiyorum. Ufak bir oda baskını yiyorum. Ben her videomda oda baskını yiyorum. Şimdi ışık ışık ışık. Far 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 far. Ee, Lake. Arkadaşlar buradan dönebilirsem yani. Arkadaşlar on sekiz dakika oldu, ben bundan gerisinde mikrofonu kapatıyorum. Şu an kapatalım. Ee, hadi.